Gerçek sayılar kümesinde tanımlı fonksiyonu veriliyor. Her x gerçek sayısı için fx büyüktür sıfır olduğuna göre m'nin en küçük tam sayı değeri kaçtır? Her x gerçek sayısı için fx'in sıfırdan büyük olduğu ifade edilmiş. Fx yani logaritma x kare eksi altı x artı m, x'in bütün değerleri için sıfırdan büyük yani pozitifmiş. Burada tabandaki sayının on olduğunu biliyoruz. Üslü biçime geçiş yaptığımızda on üzeri sıfır yazacağız. Tabandaki on sayısı sıfırdan düzeltiyorum, birden büyük olduğuna göre eşitsizliğin yönünü değiştirmeyeceğiz. Büyüktür, büyüktür olarak kalacak. Ve x kare eksi altı x artı m'yi de aynı tarafta yazıyoruz. on üzeri sıfır, bir. biri sol tarafa aldığımızda x kare eksi altı x artı m eksi bir büyüktür sıfır olur. Bu eşitsizliğin daima sağlandığını biliyoruz. Yani daima pozitif olmalı. Bunun olabilmesi için bu ifadenin diskriminantının sıfırdan küçük olması gerekir. Neden böyle olduğunu görelim. Diskriminantın sıfırdan küçük olması durumunda bu ifadenin reel kökünün olmadığını biliyoruz. Reel kök yoktur. İfadenin işaret tablosunu hazırlamak istediğimizde kök olmadığı için buraya herhangi bir kök yazmayız. Ve x karenin işareti artı olduğu için artı ile başlarız. Kök olmadığı için işaret değiştirmeden devam ederiz. Böylece ifade daima artı yani daima pozitif olmuş oldu. Böylece delta'nın sıfırdan küçük olması durumunda ifadenin daima pozitif olduğunu görmüş olduk. Delta'nın b kare eksi dört a c olduğunu biliyoruz. Küçüktür sıfır. Denkleme baktığımızda b yerinde eksi altı, a yerinde x karenin katsayısı bir ve c yerinde de m eksi bir var. Eksi altının karesi otuz altı. Bu ifadeyi eşitsizliğin diğer tarafına gönderdiğimizde dört parantezinde m eksi bir. Her iki tarafı dört ile böldüğümüzde dokuz küçüktür m eksi birden, m ondan büyük olur. Bu durumda m'in alabileceği en küçük tam sayı değeri on bir olur. Olduğuna göre sayısının eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Logaritma iki bin altı yüz otuzun karesini arıyoruz. Kuvvetteki ikiyi logaritmanın önüne katsayı olarak alabiliriz.
Böylece iki çarpı logaritma iki bin altı yüz otuz olur. iki bin altı yüz otuzu şu şekilde yazabiliriz. Burada iki virgül altmış üç var. Ona göre yazmak istiyoruz. iki virgül altmış üç çarpı bin. Böyle olduğunu görelim. Buradaki sıfır için bir virgül sağa doğru kayarız. Diğer sıfır için bir virgül daha sağa doğru kaydığımızda virgül kalkmış olur. Son sıfır için de sayının sağına bir tane sıfır atarız. Böylece iki bin altı yüz otuz olmuş olur. O halde belirttiğimiz gibi iki bin altı yüz otuzu iki virgül altmış üç çarpı bin olarak yazabiliriz. iki çarpı logaritma iki virgül altmış üç çarpı bin. Sayıların çarpımının logaritması sayıların ayrı ayrı logaritmaları toplamına eşitti. Logaritma iki virgül altmış üç artı logaritma bin. Logaritma binin üç olduğunu biliyoruz. Ve logaritma iki virgül altmış üç de sıfır virgül kırk iki olarak verilmiş. O halde bunları toplayıp iki ile çarparsak ifadenin eşitini elde etmiş olacağız. sıfır virgül kırk iki ile üçü topladığımızda üç virgül kırk iki. Bunu da iki ile çarptığımızda altı virgül seksen dört olur. Veriliyor. Buna göre işleminin sonucu kaçtır? F eksi bir ikiyi elde ederek başlayacağız. F eksi bir iki yani f fonksiyonunun tersi ikiyi k'ya eşlemiş olsun. Bu durumda f fonksiyonu k'yı ikiye eşler. F k'yı elde etmek için fx fonksiyonunda x gördüğümüz yere k yazabiliriz. Böylece logaritma beş tabanında k olur. Eşittir ikiden üslü biçime geçiş yaptığımızda beş üzeri iki eşittir k'dan k'yı yirmi beş olarak elde etmiş oluruz. O halde f eksi bir ikinin değeri k yani yirmi beş olmuş oldu. Şimdi g bire bakalım. G bileşke fx'i g içinde fx olarak yazabileceğimizi biliyoruz. Eşittir x artı iki verilmiş. Fx'in logaritma beş tabanında x olduğunu biliyoruz. G logaritma beş tabanında x eşittir x artı iki. G biri aradığımıza göre burayı bire eşitleyebiliriz. Böylece G biri elde edebiliriz. O halde logaritma beş tabanda x eşittir birden üslü biçime geçiş yaptığımızda x eşittir beş üzeri bir yani beş olur. O halde x yerine beş yazdığımızda bu eşitlikte Burası G bir oluyor. Eşittir. beş yazınca burada beş artı ikiden yedi olur. O halde G biri de yedi olarak elde etmiş olduk. Böylece F'nin tersi iki yirmi beş ve G biri de yedi olarak elde ettiğimize göre yirmi beş artı yediden işlemin sonucu otuz iki olur. Olduğuna göre işleminin sonucu kaçtır? F elli beşi elde etmeye çalışarak başlayalım. F bileşke G X, F içerisinde G X olarak yazılabilir. Eşittir logaritma üç tabanında dört x artı bir bölü iki. G X dört x artı iki olarak verilmiş. O halde F dört x artı iki eşittir logaritma üç tabanında dört x artı bir bölü iki oldu. Burada dört x artı iki ve dört x artı bir arasındaki benzerlikten yararlanarak fonksiyonu daha sade bir biçimde şu şekilde yazabiliriz. Öncelikle dört x artı ikiyi dört x artı bir artı bir olarak yazalım. Ve burada dört x artı bire yeni bir isim verdiğimizde dört x artı bire a diyelim. Böylece burası a olacak. dört x artı bire a dediğimizde burada a olacak. Böylece fonksiyonun yeni yazılışı f a artı bir eşittir logaritma üç tabanında a bölü iki olacak ki belirttiğimiz gibi öncekine göre daha sade bir yazılış oldu. Bundan sonra bunu kullanmak istiyoruz. F elli beşi arıyorduk. O halde burayı elli beşe eşitlersek a artı bir eşittir elli beşten a yerine elli dört yazabiliriz. A yerine elli dört yazdığımızda burası F elli beş oluyor. Biz de F elli beşi arıyoruz. Eşittir. Burada elli dört yazdığımızda logaritma üç tabanında elli dört bölü iki. elli dört bölü iki yirmi yedi. Logaritma üç tabanında yirmi yedi. Bunu da yirmi yediyi üç üzeri üç yazdığımızda ve buradaki üçü logaritmanın önüne aldığımızda logaritma üç tabanında üçte bir olduğundan burası üç olur. Böylece f elli beşi üç olarak elde etmiş olduk. Şimdi f üzeri eksi bir, biri elde etmeye çalışalım. Yine bu yazılışı kullanacağız. F a artı bir eşittir logaritma üç tabanında a bölü iki.
Şu şekilde okuyabiliriz. F fonksiyonu a artı biri logaritma üç tabanında a bölü ikiye eşliyor. O halde f fonksiyonunun tersi logaritma üç tabanında a bölü ikiyi a artı bire eşler. F fonksiyonu a artı biri logaritma üç tabanında a bölü ikiye eşliyorsa f fonksiyonunun tersi de logaritma üç tabanında a bölü ikiyi a artı bire eşleyecektir. Biz f eksi bir biri aradığımıza göre burayı bire eşitleriz. Böylece f eksi bir biri elde edebiliriz. Buradan logaritma üç tabanında a bölü iki eşittir birden üçlü biçime geçiş yaptığımızda üç üzeri bir yani üç eşittir a bölü ikiden a altı olur. O halde a yerine altı yazmalıyız. Burada a yerine altı yazdığımızda burası f eksi bir bir oldu. A yerine altı yazdığımızda burası da altı artı birden yedi olur. Böylece f elli beşi üç olarak elde ettik. Ve f üzeri eksi bir biri de yedi olarak elde ettik. O halde üç artı yediden işlemin sonucu on olur. Olduğuna göre logaritma kırk sekiz tabanında elli dördün a türünden değeri aşağıdakilerden hangisidir? Burada dördün yerine iki yazdığımızda ve ikinin kuvvetindeki ikiyi logaritmanın önüne katsayı olarak aldığımızda iki logaritma üç tabanında iki a olur. Buradan da logaritma üç tabanında ikiyi yalnız bıraktığımızda a bölü iki olur. Bize sorulan logaritma kırk sekiz tabanında elli dört ifadesini taban değiştirme özelliğini kullanıp iki tabanında yazalım. Düzeltiyorum, üç tabanında. Neden üç tabanında yazıyoruz? Soruda verilen ifadede üç tabanında olduğu için. Buradan logaritma üç tabanında elli dört bölü logaritma üç tabanında kırk sekiz olur. kırk sekizi yirmi yedi çarpı iki, yirmi yedi de üçün küpü olarak yazarsak ve kırk sekizi de on altı çarpı üç, on altıyı da iki üzeri dört çarpı üç olarak yazdığımızda sayıların çarpımının logaritmasının sayıların logaritmaları toplamına eşit olduğunu biliyoruz. Logaritma üç tabanında üçün küpü artı logaritma üç tabanında iki, payda da logaritma üç tabanında iki üzeri dört artı logaritma üç tabanında üç olur. Kuvvetteki sayıları logaritmaların önüne katsayı olarak alırsak üç logaritma üç tabanında üç artı logaritma üç tabanında iki dört logaritma üç tabanında iki artı logaritma üç tabanında üç. Logaritma üç tabanında üçün bir olduğunu biliyoruz. Ve logaritma üç tabanda ikiyi de a bölü iki olarak elde ettik. Böylece üç çarpı bir üç artı a bölü iki, dört ile a bölü ikiyi çarparken dört ile ikiyi sadeleştirdiğimizi düşünürsek iki a, iki a artı bir. Burada kısa toplama yaptığımızda altı artı a bölü iki, iki artı biri ters çevirip çarptığımızda böylece a artı altı bölü dört a artı iki olarak logaritma kırk sekiz tabanında elli dördün a türünden değerini elde etmiş olduk. Olduğuna göre logaritma yedi tabanında yirmi dördün x ve y türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? iki üzeri x eşittir yedi eşitliğini logaritmalı biçimde ifade edersek logaritma iki tabanında yedi eşittir x olur. yedi eşittir üç üzeri y eşitliğini de logaritmalı biçimde ifade ettiğimizde logaritma üç tabanında yedi eşittir y olur. Bize sorulan logaritma yedi tabanında yirmi dört ifadesinde yirmi dördü sekiz çarpı üç, sekizi de iki üzeri üç olarak yazarsak sayıların çarpımının logaritması sayıların ayrı ayrı logaritmaları toplamına eşitti. Buradan ikinin kuvvetindeki üçü de logaritmanın önüne katsayı olarak aldığımızda üç çarpı logaritma yedi tabanında iki artı logaritma yedi tabanında üç olur. Logaritma iki tabanında yedi x olduğuna göre logaritma yedi tabanında iki bunun tersi bir bölü x olur. Ve logaritma üç tabanında yedi y olduğuna göre logaritma yedi tabanında üç bunun tersi bir bölü y olur. Böylece üç ile bir bölü x'i çarptığımızda üç bölü x artı bir bölü y'den payda eşitlediğimizde üç y artı x bölü xy logaritma yedi tabanında yirmi dördün x ve y türünden değeri olur.